Babil, zigguratların gökyüzüne yükseldiği, karanlık taş duvarlarının ardında insan aklının kavrayamayacağı sırların saklandığı, zamana meydan okuyan bir medeniyet. Dicle ve Fırat'ın kıvrımları arasında tanrıların ve iblislerin nefes aldığı bu kadim topraklar yalnızca insan elleriyle değil, gökyüzünü ve yer altını delen karanlık bir güçle inşa edilmiş gibidir. Babil, görkemli olduğu kadar korkutucudur. Çünkü burada ışığın bile karanlığın içinde yok olduğu söylenir. Gece çöktüğünde şehrin taş yolları sessizleşir. Rüzgar eski duaların yankısını taşır. Gökyüzü Babil Kulesi'nin sivri zirvesine bakan yıldızlarla doludur. Ama bu yıldızlar sessizdir. Çünkü Babil'in altında uyuyanların isimlerini taşırlar. İnsanlar burada sıradan değildir. Çünkü Babil'in kalbi insanın en derin korkularını ve arzularını besleyen bir kara deliktir. Şehirde fısıltı dolaşır. Suların altından yükselen garip sesler, rüzgarda taşınan çığlıklar ve gölgeler arasında bir varlığın kıpırtısı. Bu kadim şehir tanrıların evi olduğu kadar iblislerin de oyun alanıdır. İnsanlar bu iki dünya arasında sıkışıp kalmışlardır. Babil'in görkemi kanla ve gözyaşıyla sulanmıştır. Çünkü burada hiçbir şey bedelsiz değildir. Babil'de her şey bir gölge taşır ve bu gölgeler bazen sahibinden bağımsız hareket eder. Babil halkı tanrılarını yüceltirdi. Ancak onların gerçek yüzünü de bilirdi. Tanrılar merhametli değildi. Marduk, Babil'in baş tanrısıydı. Ancak onun zaferleri yalnızca düşmanlarının yok edilmesiyle mümkün olmuştu. Kadim söylencelerde Marduk'un Tiamat ile savaşını anlatan hikaye yankılanır. Tiamat, evrenin ilk kaosunun temsilcisi bir ejderha olarak betimlenir. Ancak Babil mitolojisinin kahramanları bile kaostan doğan bu gücün gölgesinde saklanır. Tiamat yenildiği zaman gövdesiyle yeryüzü yaratılmıştır. Ama onun ruhu Babil'in gece yarısı rüzgarlarında dolaşmaya devam eder. Bunun yanı sıra Babil'in inancı yalnızca tanrılardan ibaret değildi. İblisler bu topraklarda yaşayan halk için tanrılardan daha gerçekti. Pazuzu'nun rüzgarla taşınan lanetini herkes bilirdi. Kimileri evinin kapısına Pazuzu'nun tasvirini asardı. Çünkü onu bir düşman değil, Lamashtu'ya karşı bir koruyucu olarak görürdü. Ancak kimse onun gölgesinin ne kadar büyük olduğunu anlamazdı. Pazuzu yalnızca korumazdı. Aynı zamanda fısıldar ve insan ruhunu tüketirdi. Geceleri Babil halkı karanlık dualar ederdi. Çünkü inanırlardı ki iblisler yalnızca karanlıkta beslense de tanrılar onların gözlerini üzerlerinden asla çekmezdi. Gallu iblislerinin yer altından çıkıp ruhları çalmaya geldiği anlatılırdı. Bazı evlerde loş bir ışık hep yanardı. Bu ışık alu gibi kabus getiren varlıkları uzak tutmaya çalışırdı.
Ancak Babil'de asıl korku bu varlıkların insanlarla anlaşma yapabilecek kadar güçlü oluşuydu. Tanrıların hiyerarşisi insana bir anlam kazandırsa da iblislerin kaotik ve vahşi doğası her şeyi belirsizleştirirdi. Babil'de yalnızca bir gerçek vardı. Gölgeler asla yalnız değildi. Babil'in taşlarına kazınmış sırlar yalnızca tanrılara değil, gölgelere de ait. Ve bu gölgeler teker teker isim sahibi oluyorlardı. Pazuzu, çöl rüzgarlarının kralı. Gökyüzünü delen çığlıkları ve batıdan esen sıcak rüzgarlarıyla tanınır. Çoğunlukla grotesk bir yaratık olarak tasvir edilir. Aslanın yüzüne benzeyen ama insanı dehşete düşüren bir baş. Pençe gibi eller ve akbaba yandıran kanatlar. O batı rüzgarlarının iblisi ve karanlık güçlerin kralıdır. Ancak Pazuzu'nun dehşeti yalnızca görünüşünden ibaret değildir. İnsanlar onun adını fısıldarken bile tedirgin olurlar. Çünkü onun rüzgarlarla birlikte taşıdığı şey ölümcül hastalıklar, kıtlık ve acıdır. Ancak Pazuzu, Babil halkı için yalnızca bir düşman değil, aynı zamanda da bir koruyucudur. Halk onun figürlerini evinin kapısına asar, kendisini diğer iblislerden koruyacağına inanırdı. Özellikle Lamashtu'ya karşı onu çağırırdı. Ama bu koruma her zaman bir bedel getirirdi. Onu çağıranlar bir kez Pazuzu'nun gözüne girdi mi asla tam anlamıyla ondan kurtulamazdı. Pazuzu, Mezopotamya'nın ötesine uzanarak diğer kültürlerde de kendine yer bulmuştur. Modern korku hikayelerinde bile. Exorcist filmi, Şeytan Çıkarıcı, onun imgesini ölümsüzleştirmiştir. Lamashtu ise annelerin kabusudur. Babil mitolojisinin en korkutucu figürlerindendir. Dişi bir iblis olan Lamashtu, yeni doğan bebeklere ve hamile kadınlara musallat olmasıyla bilinir. Onun karanlık gölgesi anne karnındaki bir bebeğin ilk çığlığından önce belirirdi. Lamashtu yalnızca çocukları öldürmekle kalmaz. Aynı zamanda onlarla beslenir. Bu, Babil halkını korkunun en derinliklerine sürüklemiştir. Anlatılanlara göre, gece yarısı Lamashtu'nun fısıltılarını duyan bir anne, çocuğunu sonsuza kadar kaybetmekle lanetlenir. Halk, Lamashtu'ya karşı koruma sağlamak için Pazuzu'yu çağırırdı. Çünkü bu iki iblis birbirine düşmandı. Ancak bir iblisi başka bir iblisle durdurmanın bedeli hep daha fazla karanlık getirirdi. Lamashtu Babil'den çıkan dehşetin sınırlarını aşarak diğer kültürlere de yayılmıştır. Yahudi mitolojisindeki Lilith ile benzerlikleri dikkat çeker. Ayrıca eski Arap efsanelerinde de çocukların canını alan kadın figürlerine rastlanır. Bu onun evrensel bir korkunun simgesi olduğunu gösterir, tıpkı bizim kültürümüzdeki al karısı gibi.
Lilitu, gecelerin gölgelerinden doğan baştan çıkarıcı. Lilitu, Babil'in en eski ve en baştan çıkarıcı iblislerinden biridir. Geceleri sessizce dolaşır, uyuyanların rüyalarına girer ve onları arzuyla dehşet arasında bir yerde bırakır. Onun karanlık cazibesi insanların ruhlarını ele geçirmesini olarak tanır. Lilitu, kadınların bağımsızlığı ve doğanın kaotik yönüyle ilişkilendirilir. Ancak bu bağımsızlık korkutucudur. Erkekleri baştan çıkarması, kadınların ise ruhlarını çalmasıyla ünlüdür. Lilitu'nun kökeni Babil topraklarına doğmuş olsa da yine Lamashtu gibi tek bir kişilik olarak Lilith adında şekillenmiştir. Lilith, Adem'in ilk karısı olarak tasvir edilir ve erkeğe boyun eğmeyi reddeden bir figürdür. Bu özellikler Babil'in Lilitu'su ile birebir örtüşür. Lilitu'nun izleri Orta Doğu efsanelerinde olduğu kadar modern edebiyatta ve korku hikayelerinde de görülür. Babil'in ruhunu anlamak istiyorsanız yalnızca tanrılar ve iblislerin adını bilmek yeterli değildir. Babil'in gölgeleri vardır ve bu gölgeler fısıldar. Bu fısıltılar yalnızca duyulmaktan çok hissedilir. Tüyler ürperten bir rüzgar, anlam verilemeyen bir soğukluk, karanlık bir köşeden gelen tırmalama sesi. Babil'in halkı bu fısıltıların yalnızca bir başlangıç olduğunu bilirdi. Çünkü karanlıkta bekleyen daha derin bir dehşet vardı. Assaku, Utukku, Alu ve Gallu. Onlar Babil'in gece karanlığında dolaşan gölge ordusuydu. Assaku bir iblisten çok bir ölüm fermanıydı. Halk arasında Assaku'nun adı bile bir hastalık gibi yayılırdı. Onun insanlara musallat olduğuna inanılırdı. Ama bu musallat ruhu değil bedeni hedef alırdı. Assaku hastalıklarla gelir ve kurbanını yavaşça tüketirdi. Hiçbir dua, hiçbir tılsım Assaku'yu durduramazdı. Onun etkisi bir bedeni kurutup toprağa karıştırana kadar sürerdi. Anlatılanlara göre Assaku bir rüzgar gibi sessizce yanaşır ve insanın teninde bir ağırlık yaratırdı. Sabah uyandığınızda ciğerlerinizdeki o garip sıkışıklık hissi Assaku'nun gölgesinin üzerinize çöktüğünün işareti olabilirdi. Babil halkı Assaku'nun yalnızca kurbanlarını değil, onların çevresindekileri de karanlığa sürüklediğine inanırdı. Çünkü Assaku'nun dokunduğu bir ruh sonsuza kadar huzur bulamazdı. Utukku ne tam anlamıyla iyi ne de tamamen kötü olarak bilinir. Ama gölgesi düştüğünde bunun bir önemi kalmaz. Babil'de Utukku, ölülerle yaşayanlar arasındaki sınırı aşabilen ruhlar olarak anılır. Ancak bu sınırı geçtiklerinde onların varlıkları insan ruhunu bir daha asla aynı bırakmaz. Utukku mezarların içinde saklanırdı. Gece yarısı soğuk bir rüzgarla mezar taşlarının arasından yükselir ve insanların korkularıyla beslenirdi. Halk Utukku'yu uzak tutmak için eski büyüler mırıldanır ve zigguratların tepesinde dualar ederdi. Ancak bu çabalar her zaman yetersizdi. Çünkü Utukku yalnızca fiziksel varlıkları değil, insan zihnindeki karanlık köşeleri de işgal ederdi. Onu gören bir kişi sonsuza kadar zihninde onun gölgesini taşırdı. Alu, kabusların yüzsüz varlığı.
Babil mitolojisinin en gizemli ve ürkütücü iblislerinden biridir Alu. Yüzsüz bir varlık olarak bilinen Alu, geceleri insanların rüyalarına girer ve onları kabuslarla boğardı. Ancak Alu'nun dehşeti rüyalarda kalmazdı. Onu rüyanızda gördüğünüzde, uyandığınızda bile hissederdiniz. Onun getirdiği korku gerçekliğinize sızar ve sizi yavaşça ele geçirirdi. Alu'nun yüzsüzlüğü onun korkusunun en güçlü kaynağıydı. İnsanlar bir varlığa anlam verebilmek için ona bir yüz atfetmek ister. Ama Alu bu ihtiyacı yok eder. Onu görenler ne gördüklerini tarif edemez, ancak bu belirsizlik onları deliliğe sürükler. Babil halkı Alu'dan korunmak için yataklarının etrafına tılsımlar dizer ama hiçbir ışık onun gölgesini tamamen yok edemezdi. Gallu, yeraltının cellatları. Gallu iblisleri Babil mitolojisinin en korkutucu varlıklarıydı. Onlar yeraltı tanrıçası Ereşkigal'ın hizmetkarları, ölü ruhların peşindeki avcılarıydı. Bir kişinin ruhunu çalmak Gallu için sıradan bir işti. Onlar yeraltı dünyasının karanlık ordusuydu ve yalnızca ölüleri değil, yaşayanları da hedef alırlardı. Gallu avını seçtiğinde asla vazgeçmezdi. Onlar gölgelerin arasından sinsice yaklaşır ve kurbanlarının ruhlarını yer altına sürüklerdi. Anlatılanlara göre Gallu'yu gören biri asla kaçamazdı. Onların soğuk dokunuşu bir ruhu tamamen tutsak ederdi. Halk Gallu'dan korunmak için yeraltı tanrılarına kurbanlar sunar, ancak bu çoğu zaman yeterli olmazdı. Çünkü Gallu yalnızca ruhları değil, korkunun da ta kendisini avlardı. Babil yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda insanoğlunun korkularının, arzularının ve gölgelerinin bir yansımasıdır. Asaku'nun hastalıklarla gelen karanlığı, Utukku'nun sınır tanımayan ruhu, Alu'nun kabuslardan yükselen yüzsüzlüğü ve Gallu'nun acımasız avcılığı. Babil'in yalnızca bir başlangıç olduğunu gösterir. Zigguratların taşlarında yankılanan dualar bu iblisleri durdurmak için yeterli olmadı. Çünkü Babil'in gölgeleri asla yalnız değildir. Bu karanlık varlıklar yalnızca birer mit değil, insanın kendi korkusunun aynasıdır. Tıpkı bugün bile kara propagandalar, yaşanan dünya çapındaki katliamlar, korkunç olaylar gibi. Bunlara bakınca acaba Babil'in gölgesi hala dünya üzerinde mi dolaşıyor? Karanlık yalnızca Babil'de başlamadı. O her gece kapınızı aralayan soğuk rüzgarda, gölgelerde hareket eden o tanımlanamayan varlıkta yaşıyor. Babil'de başlayan bu öykü aslında hiçbir zaman sona ermedi. Çünkü gölgeler asla kaybolmaz. Yalnızca yer, şekil ya da kıta değiştirir.